Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Gökay. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, ne oynuyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Minecraft devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere sizlere e, Clash of Clans, ne Clash of Clans ya? Becereceğim Clash of Clans'ını senin. Lan ananı satayım, bak patlarsan senin ananı küfür ederim. Yeah. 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 Tamam neyse. Bu full. Şimdi arkadaşlar size e, Minecraft'ta nasıl tavuk farmı yapacaksınız onu göstereceğim. Size gerekli olanlar, onları boş verin. İlk önce böyle bir tane chest koyuyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Böyle chest koyuyoruz. Ee, buradan size huni alıyoruz arkadaşlar. on dört nokta sıfır için geçerli. Huni, al-, huni alıyoruz. Eğiliyoruz. Buna doğru basıyoruz. İki kere. Sonra buradan arkadaşlar iron bloğumuzu böyle tak. Şöyle. Hop. Böyle. Bir de böyle. Böyle gördüğünüz gibi şey yaptık. Şey yaptık. <laughs> Sonra arkadaşlar bir dakika, ben şunu şöyle yapayım. Touch açayım. Split touch. Sleep kontrolü açayım diye, yani böyle daha rahat görürsünüz diye. Böyle nasıl blokları koyuyoruz falan. Mesela böyle bunu böyle koyduğunuz, ben böyle basıyorum, gördüğünüz gibi böyle geliyor. Buraya sallayın. Şimdi arkadaşlar e, burayı böyle yaptıktan sonra size gerekli olan bir tane dispenser, böyle eğilip bunu da koyuyoruz böyle. Ondan sonra demir bloğumuz olmazsa olmazımız yani. Sonra arkadaşlar şimdi arkadaşlar <laughs> şimdi buraya böyle şey koyuyoruz arkadaşlar. Böyle bunu bir dakika, o değil. Bunu böyle koyuyoruz. Buraya değil. Abi ben bunu kapıyı almıyorum. Şuraya böyle koyuyoruz. Sonra buraya da böyle koyuyoruz. Buna böyle şey yapıyoruz. Böyle dört geciktiriyoruz. Sonra buradan e, hızlı gidiyorsam kusura bakmayın ha. Buradan böyle tadasız buralara hep şey yapıyoruz. Şey yapıyoruz.
<clears throat> Diyarbakır'dan geldi M C M C. Al işte, yanlış yaptım. Buraya kır, buraya salla. Buraya böyle blok koyacağız. Buraya böyle şöyle bir, iki, üç kusura bakmayın arkadaşlar bunun için. Buradan ne yapacaktık? Orayı unuttuk. Anladım. Buraya böyle bunu koyuyoruz. Sonra bir tane lever lever alıyoruz. Lever nerede arkadaşlar? Burada. Tamamdır. Bunu böyle çalıştırıyoruz. Böyle şey veriyor. Oralara girmeyek daha. Sonra arkadaşlar böyle böyle. Sonra arkadaşlar şuraları böyle şu iki yeri kıracağız tabii ki de. Şöyle bu bildiğini sergileyelim. Şöyle buralara koyduk. Sonra arkadaşlar yapacağımız şey, buraları da aynı şekilde yanlış koydum. Böyle. Buraya da böyle. Sonra böyle bir görüntüsü var. Sonra bir tane slab alıyoruz arkadaşlar. Ee, slab, slab, blıp, blıp, blıp. Kuarsı seçtim ben. Böyle slab koyuyoruz arkadaşlar böyle. Ondan sonra arkadaşlar gerisinden yapacağız. Şöyle şöyle şöyle. Yani arkadaşlar cam koyduk. Açılacak bu chest açılsın diye cam koyduk oraya bir de. Hmm. Şöyle buraya da bir tane blok koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Yani yardım alacaktım da buradan şey fail olduğu için artık yemin ediyorum yanlışlıkla oldu. Ee, fail olduğu için böyle bir şey <clears throat> oldu. Sonra bir düğme alıyoruz. Alıyoruz. Şöyle iki tane koyuyoruz. Çalışıyor. Biraz kısayım. Ya da açayım. Salla. Böyle çalışıyor onlar. <clears throat> Şuraya e, bir tabela alıyoruz arkadaşlar bilmek için. Nerede tabela? Tabela. Tabela. Şuraya çiğ yazıyoruz. Çiğ et. Buraya pişmiş. Buraya tavuk.
Ee, tavuk ve tavuk üste. Üste basınca tavuk geliyor. Alta basın. Salla aralara. Tavuk. Neydi bu? Bunu ne yapacağız? Buraya ne yazacaktık? Yumurta yazacaktık. Ee, yumurta. Tamam, yumurta. Yumurta iyi olur bizim için. Has. Yanlış yaptım. Galiba. Ya da yapmadım abi. Oldu ya. Bir yeri galiba unuttum ben. Has as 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 as. Boş verin şimdi. Şuraya da bir şey yazıyorduk ama ne yazıyorduk bir bakayım mı? Oradan eser kalmışsa. Nereden kalacak ki oradan? Bir dakika içeri bakalım. Doğru yapmış mıyım? Aha. Şurayı koymayı unutmuşum. Evet. Tebrik. Tebrik genç aşık. Falan. Ee, şurayı kır. Kır. Copper alalım. Yani arkadaşlar kusura bakmayın. Eninde sonunda yapacağız yani, bunu bilin. Hopper. Hopper. Şöyle iki de böyle tak. Şöyle gördüğünüz gibi. Ben de neden şuraya atıyor falan dedim de. Salla. <clears throat> Gördüğünüz gibi kendi skinimdeyim zaten. Daha demin gösterdim. Ta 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 ta. Evet, videodayız. Videoda sapıklık olmaz. Onun için tı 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 falan filan. Antarktiskan, askan, askan. İyi, güzel. Şimdi şuradan açtı. Şimdi bize lazım olan yumurta. Vallahi olmazsa fail üstü fail. Fail üstü fail olur. Al ya. Böyle birer birer koyacaksınız gitsin diye. Hmm. Yani böyle abanınca böyle oluyor gördüğünüz gibi. Duruyor. Bakın. Böyle böyle. Gitsene.
Git. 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 Şimdi bundan <clears throat> tavuk çıktı mı? Evet, bir tane tavuk çıkmış. Böyle pişmiş istiyorsanız böyle basacaksınız. Daha ben daha onları koymadım. Buraya su, lav. Lavı böyle koyuyorsunuz. Suyu böyle koyuyorsunuz. Buraya kapatak da. Nerede kapatmak? Ben de kapatmak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buraya basıyorsunuz. Bu birinci arkadaşlar. Burada ölüyor. Oradan opera düşüyor ve buraya geliyor. Şimdi bunu denemek için bizim için biz şunu yapmamız lazım. Yani doğru mu oluyor, yanlış mı oluyor? Sen geber koçum. <clears throat> Şimdi büyük tavuk alalım. Şöyle, şunu şöyle yapalım. Ona bakmak için yani büyük tavuk almamız lazım. Olmazsa kötü şeyler olabilir yani. Sızma moduna geçebiliriz. Tıt tıt tıt. Burada nerede? Abi bu yerleri ka- karıştıran çıkın burada, tamam. Ta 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 ta. Tamam. Bu kadar yeter herhalde. En iyisi biz yatalım. Yani böyle video çekilmez onun için. Hadi hadi. Aa, buraya da görüyor musunuz? Ta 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 ta. Sonra burayı da böyle kapatalım. Böyle buna çiftleştirebiliyoruz herhalde. Buna bastık. Öldüler ve bize tata arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ee, böyle çiğ tavuk falan şey geldi. Şimdi ise ne yapabiliriz? Ne yapacaktım ben? Çiğ için buna basıyorduk da suyla ölmez ki bunlar. Salla burayı. Gördüğünüz arkadaşlar bu videomuz bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Ee, bu videoda size gördüğünüz gibi gördüğünüz şeyleri gösterdim. Bildiğiniz veya bilmediğiniz Minecraft'ta yeni başlayanlar, Minecraft'ta önceden başlayanlar ama şimdi bilenler, onlar yani gördüm. İyi günler, oyunlar, abone olmayı unutmayın ve bay bay demek istemiyorum arkadaşlar size ya. Ee, bayağı uzun oldu da şimdi iyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın ve bay bay.